Merhaba sevgili dostlar. Ons altın bugün yine e, yükselişte, yaklaşık yüzde bir nokta yirmi civarında bir yükselişle dört bin beş yüz otuz beş dolar civarından işlem görmekte. E, biliyorsunuz son bir hafta içerisinde yayınladığım videolarda hem e, ons altının kendi grafiğini e, hem de e, karşılaştırmalı yaklaşımlarla e, ons altının tarihi bir dönemeçte olduğunu ifade etmiş ve her ne kadar yakın vadede yükseliyor olsa da orta uzun vadede ciddi mağduriyetler yaratabilecek kritik eşiklere yaklaştığımızı ifade etmiştim. Bununla ilgili e, dolar endeksinin dipte olmasını ve e, Nobel ödüllü ekonomistler tarafından türetilen e, gayrimenkul altın e, rasyosunu gerekçe göstererek e, bu tarihi e, dönemeçleri e, göz önüne sermiştim. Daha önce e, zikrettiğim gerekçelere ek olarak bugün e, bambaşka, yepyeni, Türkiye'de e, pek çok kişi tarafından e, kullanılmayan, dile getirilmeyen bir yaklaşımla ons altın fiyatlarının nerede olduğunu, gerçekten bir dönüm noktasında bulunup bulunmadığımız sorusuna cevap arayacağız. Fakat bunun öncesinde öteden beri takip ediyorsanız, kim olduğumu e, biliyorsanız, paylaşımlarımı beğeniyorsanız, varlığınızı hissettirmek ve ben de buradayım demek için lütfen o like butonuna bir çökün ki ben de varlığınızı hissedebileyim. Kaç kişi tarafından aktif bir şekilde takip edildiğimi bileyim ki o şekilde yolumuza devam edelim. Takip demişken e, benim bir Twitter hesabım da var. Para alt tire teknik hesabı üzerinden anlık paylaşımlarım için e, beni takip edebilirsiniz diyelim ve değerlendirmemize geçelim. Dedik ki ons altın yine yükselişte dört bin beş yüz otuz beş dolar civarından geçmekte. E, takdir edersiniz ki e, hızlı bir yükseliş oldu ve ben dürüst bir şekilde söylüyorum. Bu altının kendi grafiği üzerinden şu an analiz yapmak çok e, sağlıklı değil. Neden? Kıyas yapacak bir geçmiş veri yok, bir kıyas noktası yok. E, burada e, kendi grafiği üzerinden söylenebilecek belki tek bir şey, o da hani formaliteden e, şu söylenebilir. Haftalık R S I'da bir momentum kaybı, bir güç kaybı e, göze çarpmakta, her ne kadar altın yoluna devam ediyor olsa da. Fakat bunlar bizim için pek önemli değil. Biraz daha e, kıyaslamalı ve karşılaştırmalı bakar, bakarak, e, mukayese ederek biz tarihsel olarak nerede olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz.
Bugün dedik ki farklı bir yaklaşımla altını ölçeceğiz. M iki para arzına göre ons altının e, nerede olduğunu tespit etmeye çalışacağız. Bilmeyenler için M iki para arzını şu şekilde kısaca gösterelim. E, bir ekonomide e, dolaşımdaki toplam parayı ölçen geniş bir göstergedir M iki para arzı ve ekonomideki genel likiditeyi ve ekonomik faaliyetlerin potansiyelini anlamak için merkez bankaları tarafından kullanılır. Bunun bir de M bir e, yani daha e, dar bir e, bileş şeyi vardır, versiyonu vardır. E, M birde işte ne vardır? Nakit para ve vadesiz mevduatlar vardır. Fakat e, M ikide, M ikide e, M bire ek olarak e, bankalarda tutulan tasarruf mevduatları ve bir yıldan kısa vadeli mevduatlar da vardır. E, yani bunun ne olduğunu kafanızda e, yerleştirmek istiyorsanız piyasada dönen işte likit varlıklar, likit, likidite e, diye kodlayabilirsiniz. E, buna göre bakacağız. Gerçekten önemli bir veridir. Daha önce e, nokta atışı tespitler yapmamı sağlamıştır. E, şeyde e, S and P beş yüzde e, son iki büyük çöküşü öngörmemi sağlayan e, metriklerden biridir. E, altına e, M iki para arzıyla, Amerika'daki M iki para arzıyla bakmak isterseniz e, gold grafiği, gold grafiğini e, M ikiye bölmeniz gerekiyor. E, gold bölü U S M iki. Bunu hem eğitim tadında da e, izleyin. Az çok e, bir temeliniz varsa veya daha önce e, eğitimimi aldıysanız bunu bir pratik olarak da e, takip edebilirsiniz. Şimdi e, daha önce bakın konumlandırmışım ben buraya bir direnç. E, şurası biraz görselleştireyim afaki konuşmak yerine. E, şu bölge daha önce e, iki bin on bir yılında altının gördüğü bir zirve. E, ons altın grafiğini bilmeyenler için söyleyelim. iki bin on bir yılında, en son iki bin on bir yılında ons altında tarihi bir zirve görüldü. Ve o zirve on iki on üç yıl boyunca kırılamadı. E, altın uzunca bir süre süründü. Bugün gelen yükselişlerle birlikte e, giderek o e, daha önce döndüğümüz, zirve yaptığımız iki bin on bir zirvesine çok yakın bir noktada bulunuyoruz. Burada yaklaşık olarak şöyle ölçebilirsek eğer, e, özür dilerim, e, yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam yüzde dört gibi, yüzde iki gibi e, bir marj kalmış olsa gerek. Şimdi e, şey yapmayın, yani bunlar e, çok makro grafikler, e, bugünden yarına işleyecek şeyler değil ama ana resimde nerede olduğumuzu tespit etmek için çok hayati verilerdir.
E, burada görebileceğiniz üzere geldiğimiz nokta itibariyle iki bin on birde test ettiğimiz ve geri döndüğümüz e, noktaya çok yakın bir seviyede bulunuyoruz. Burada o kalan marj tartışılabilir. İşte yüzde beş midir? Onun üstüne deneme yapar mı? E, bir fake atar mı? E, tartışılabilir. Bunu e, takip edip göreceğiz. Ama e, benim yani tecrübeme dayanarak tabii ki <clears throat> özür dilerim. E, her zaman işleyecek diye bir şey yok. Fakat bu tarz majör e, ve makro e, grafikler genelde işler. E, çok kritik bir noktaya geldiğinizde, önemli bir dirence geldiğinizde genelde köklü değişimleri tetikler. Toparlayacak olursak, her ne kadar ons altında biz bugün rekor kırıyor olsak da e, karşılaştırmalı baktığımızda biraz da hani e, bu e, yöntem bir nevi reel bakma yöntemi. Yani iki bin on birde dolaşımda olan parayla şu an dolaşımda olan para aynı değil. Zaten hani e, altını güç, e, güçlü kılan en büyük faktörlerden biri enflasyon ve işte dolaşımdaki para, e, parasal gevşeme vesaire. E, o tarz e, kriterler e, altını şu an güçlü kılan e, sebeplerdir. Ve e, o e, altın için e, güç e, ifade eden e, yöntemlerle, yani enflasyonu bir nevi ortadan kaldırarak veya para arzını geçmişe indirgeyerek e, altının şu an ne durumda olduğunu görebiliyoruz. Yani e, bugünkü e, yaklaşık dört bin beş yüz otuz e, doların e, iki bin on birdeki bin dokuz yüz yirmi dolara denk geldiğini, yani illaki öyle değil, e, fakat e, kabaca e, eğer anlamak isterseniz, bu konulardan çok uzaksanız e, öyle de düşünebilirsiniz. Yani e, bugünün dört bin doları o zamanın iki bin dolarıydı gibi düşünebilirsiniz. Bugün piyasadaki e, para arzıyla kıyaslandığında evet ons altın e, dedik ki iki bin on bir zirvesini test ediyor. Peki e, bu daha önce işlemiş mi? E, yakın dönemde hani kıyas yapacağımız e, bir durum söz konusu değil ama e, şurada tabii bunlar sağlıklı şeyler değil. Daha öncesinde serbest bir piyasa yok altında. E, şu iki dibi kıyaslamak e, çok sağlıklı olmayacaktır. Ben e, iyisi mi size e, gümüşün grafiğini göstereyim. Yakın zamanda işledi mi işlemedi mi diye. Şöyle silver'ı bir açalım. Silver slash U S M iki. Şöyle aynı grafiği gümüşte açalım. Şurada görebileceğiniz üzere biz iki bin bir iki bin üç yılında e, gümüş bir dip yapmış. E, M iki para arzına e, karşı bir dip gerçekleştirmiş ki oralar zaten e, nominal grafikte de e, diptir. Ve burada görebileceğiniz üzere iki bin yirmi yılı Mart ayında o e, bir ara J P Morgan'ın manipülasyonuyla e, sert bir düşüş yaşanmıştı. Gümüş on iki dolarlara kadar düşmüştü. E, o düşüşte e, iki bin birdeki iki bin üçteki dibi test ettiğini görüyoruz ve yine e, Ağustos Eylül iki bin yirmi ikide e, o dibi test ettiğini görüyoruz ve o dibe yakın noktalardan gümüşün e, destek bularak e, konsolide olarak e, ciddi bir yükselişe giriştiğini ve bilhassa şuradaki toboyu kırdıktan sonra e, hareketin parabolikleştiğini görmekteyiz. Dolayısıyla hani çalışıp çalışmadığını anlamak isterseniz e, kıymetli metaller e, özelinde böyle bir örnek vermek mümkün. Özetleyecek olursak e, daha önce söylediğimiz her şeyden bağımsız olarak işte dolar nerede? Dedik ki e, altın ve gümüşe yatırım yapıyorsanız, Bitcoin'e yatırım yapıyorsanız, bu tarz işte e, sistemik risklerden koruduğu varsayılan e, varlıklara yatırım yapıyorsanız cevap vermeniz gereken ilk soru e, önümüzdeki işte hedeflenen periyotta vadeniz neyse bir iki yıl içerisinde doların ne yapacağını e, kestirmeniz gerekiyor. Dolar eğer yükselecekse altın ve gümüşün şansı yok. E, dolar düşecekse evet bu rally devam eder e, diye düşünülebilir. Ana resimde yüzde doksan e, yani çoğunluk için konuşuyoruz. Tabii ki istisnalar olabiliyor bazen. E, ama genellikle bu böyle. Öte yandan dedik ki bilhassa bilhassa e, altındaki tarihi zirveleri bulmak üzere türetilmiş, Nobel e, ödüllü ekonomistler tarafından türetilmiş bir e, rasyoyu da bir önceki altın videomda ve gümüş videomda ayrıca sizlerle paylaşmıştım. Merak edenler e, o eski videoları da izlesinler. Burada şuna, ta-, şuna takılmayın. Ergenlik yapan arkadaşlarımız oluyor. E, tabii hayatlarında para kazanmamışlar. E, burada yaşanabilecek yüzde üç, yüzde beş, yüzde on gibi yükselişlere e, kanmayın. E, evet şeydeyseniz, yani bu rally'deyseniz, bu trenddeyseniz sonuna kadar kovalayın. Kimsenin e, şeyine, kısmetine engel olmak gibi bir niyetimiz yok. Daha önceki videolarımda da söyledim. Eğer bu trenddeyseniz, şansınızı zorlamak istiyorsanız e, gümüşte seksen sekiz dolara kadar teknik olarak e, bir hedef konulabileceğini ifade etmiştim. Biz ne görüyorsak onu söylüyoruz. Yani siz eğer bu trenddeyseniz evet gümüş teknik olarak güçlü, herhangi bir zafiyet göremiyoruz. seksen sekizlere kadar gidebileceğini zaten kendim ifade ediyorum. Fakat e, hani ikna edici mi, riskler yok mu? Ben ana resimde bundan sonraki bir iki yıl için konuşuyorum. Önümüzdeki bir iki yıl e, bu rally bittiğinde önümüzdeki bir iki yıl çok sancılı geçecek altın ve gümüş için. Ve bunun hani çok öyle uzun e, belirsiz bir gelecekte olacağını söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Ben ikircikli konuşmayı e, öyle şöyle de olabilir, böyle de olabilir diyerek sonra işin içinden sıyrılan bir insan değilim. Onurum için yaşarım. E, dolayısıyla evet, benim fikrim net. Altın, gümüş e, çok tarihsel bir noktaya denk geliyor. E, yaklaşıyor. E, riskler her zamankinden e, yüksek. Şu ana kadar saydığım gerekçeleri üst üste koyarsak evet bir resim şekilleniyor. Bunun yanına koyacağımız başka şeyler yok mu? Bu görüşümü destekleyecek başka grafikler var mı? Elbette var. Ee, en az bu kadar daha e, grafik var. E, bunları zaman içerisinde peyderpey sizlerle paylaşacağım. E, Twitter'dan da takip ederseniz e, up to date kalırsınız. E, gelişmelerden haberdar olursunuz. E, ve hani dilim döndüğünce e, art niyetsiz, samimiyetle e, görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. E, elbette, elbette zaman zaman yanılgı ol, olacak ama e, görünen köyde kılavuz istemez gibi bir durum söz konusu. Dürüst bir şekilde söylüyorum. E, yani bunca şeyi, riski gördükten sonra ben şahsen e, riskimi azaltırdım. Ama e, e, yarın öbür gün gümüş işte bir on dolar daha yükseldiğinde hani düşecekti gibi saçmalıklara, ucuzluklara lütfen düşmeyin. E, yani düşmesi gerektiğinde e, düşeceğini söyleyebilmek lazım. Takım tutar gibi e, şey yapmamak lazım. Hani insanları galeyana, gaza getirmemek lazım. E, şu an e, analistlerin büyük kısmı, büyük kısmı e, bir şey bildiğinden veya bir şeyi öngördüğünden değil. E, hali hazırda Gerçekleşen kehaneti yorumluyorlar. Yani e, kendi kendine gerçekleşen kehaneti yorumluyorlar. Yükselmekte olan ürüne e, daha da yükselecek, daha da yükselecek şeklinde ucuz yaklaşımlar sergiliyorlar. E, siz tabii ki her insan kendi yatırımından sorumlu. Risk getiri değerlendirmesi yapacaksınız. Bazen e, erken çıkarsınız. Yani riskleri görüp erken çıkarsınız. Sattığınız ürün daha da yükselir, hayıflanırsınız. Ama e, yatırımın en acı gerçeklerinden biri bu. Zira e, istikrarlı bir şekilde e, dipleri ve zirveleri kestirmeniz, tespit etmeniz e, matematiksel olarak imkansız. E, ben dediğim gibi e, bu konudaki altın ve gümüşteki, ya sadece altın ve gümüş değil, ben şahsen e, iki bin yirmi altının erken aşamalarından itibaren, yani böyle ucu açık da değil, iki bin yirmi altının sonu da olabilir, başı da olabilir gibi değil. Ben net konuşurum birader. iki bin yirmi altının başlarından itibaren, belki de ilk çeyreğinden itibaren biz dünyada çok sancılı bir süreç göreceğiz. Ee, sadece altın ve gümüş veya metal düşmanlığından değil, borsalarda da çok ciddi satışlar gelecek. Ee, ve bugün, bugünkü dinamikler köklü bir şekilde değişecek. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.